Audio Jungle.
Sinem kızım bin dokuz yüz seksen yedi doğumlu. Çok güzel bir çocukluğu ve çok hareketli bir çocukluğu vardı.
Sinem e, yıllar evvel işimde tanıştığım bir takım arkadaşımdı.
E, yollarımız kesişti diyebiliriz onunla. Babam A L S hastası. Sinem'le de bu vesileyle tanışmış olduk.
Sinem iki üniversite okumuş bir kız. Hayatı seven, cıvıl cıvıl.
Tuttuğunu koparan, çok aşırı insancıl.
Çok hareketli, herkese yardımsever, çalışmayı çok sever.
Çok naif, pozitif bir kız zaten.
Bu kadar pozitif olmamın sebebi iletişim kuruyor olduğum için.
iki bin on altıda A L S hastalığı başlangıcı oldu. Elini, bacaklarını kullanamaz oldu.
Sadece göz hareketleri aktif. Vücudun diğer kalan bütün kasları pasif maalesef.
Sadece iki metre doksan santim alanın içerisindeki bir alanı var. E, bu da Sinem için çok zor bir durumdu. Göz takip cihazı hayatımıza girince hayatımızın o kadar kolaylaştığını anladık ki çocuğum hayata yeniden sarıldı. Yani gözümüz, elimiz, ayağımız Tobii'miz oldu.
Ellerimin, gözlerimin olduğu gün on iki Kasım iki bin on dokuzdu. Göz takip cihazının bana armağan edileceğini öğrendiğim günkü duygularımı anlatmak oldukça güç. Bütün gece bu cihazla neler yapabilirim acaba diye düşünmüştüm.
Tobii göz takip sistemini ben ilk kez Sinem'in hastalığında öğrendim. Sinem'den öğrendim. Çok şey fark etti. Çünkü Sinem bu Tobii göz takip sistemi sayesinde hep e, üretken oldu.
Freelancer olarak çalışıyorum. Örneğin sosyal medyada içerik yazıyorum.
Tobii göz takip sistemi siz ne isterseniz onu yapabiliyor. Örneğin bir sosyal medya platformunda ben bazen yoğun olduğum zaman Sinem'e hemen mesaj atıyordum. Sinem bir görsel bulup altına bir yazı yazıp bunu paylaşabilir misin diye. Bu şekilde onlarca paylaşım yaptı.
O dünyayı takip edebiliyor, hastalığıyla ilgili gelişmeleri takip edebiliyor.
Sosyal medyasını kullanabiliyor, arkadaşlarıyla iletişim haline girebiliyor.
Gece on ikide canımız sıkıldığı zaman birbirimize laf atabiliyoruz.
Ciddi anlamda e, hayatın içinde.
Örnek vereyim, ben dışarı alışverişe gittiğim zaman görüntülü arayıp anne bana şunu da al diyebiliyor.
Benim bile internet alışverişimi Tobii göz takip sistemi sayesinde yapabiliyor ki bu çok büyük bir ayrıcalık.
Neler mi yapıyorum? Günlük ihtiyaçlarımı söyleyebiliyorum. Müzik dinliyorum. Sosyal medyada sörf yapıyorum. Kitap okuyorum, makale okuyorum. Hatta şu an üçüncü üniversiteyi okumayı planlıyorum. Ve en önemlisi de şu, hastalık yüzünden bazen nefes problemi yaşıyorum. Böyle anlarda cihaz sayesinde acil durum alarmına basabiliyor ve hemen yardım alabiliyorum. Yani hayatımı kurtarıyor.
Araştırıyor ve son gelişmeleri takip ediyor.
Yurt dışında bir dok- genetik doktorunu bulup İstanbul'daki genetik doktoruyla canlı online görüşmesi yaptı. Birbirleriyle konuşturdu. Sadece göz takip cihazıyla Sinem bunu başardı.
Öncelikle ben firmanız Broka'ya çok teşekkür ediyorum.
Bu firmamız sağ olsun en ufak bir problemimizde hizmet vermeleri,
Kesinlikle hangi saatte olursa olsun tüm problemlerinizi anında çözüyorlar.
Ben yalnız olmadığımı biliyorum ve Tobii Dynavox ve Broka'ya destekleri için teşekkür ederim. Anneciğime sevdiklerime sarılamıyorum ama seni seviyorum yazabiliyorum, üstelik bir çift göz ile. Daha ne olsun? Elinden gelen bir şey yoksa, kalbinden geçen güzellikleri iletmem de yeter.